Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler olsun inşallah. Ee, güzelliklerin hayatımıza geleceğini ümit ederek, e, dileyerek güne başlıyoruz. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Öngörülerimizi söyleyeceğiz tabii ki, söylüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kafam karışık, kafam dumanlı, böyle birçok şeyi aynı anda tepemde taşımaya çalışıyorum der gibisiniz. Şimdi acıları, üzüntüleri size stres yaratacak, kaygıya sokacak olayları ve kişileri tepenizde çok değerliymiş gibi anlam katıp tepenizde gezdirmeyin. İşte burada tepenizde bir ağırlık var. Şimdi kolay değil, böyle görüyoruz filmlerde Afrikalılar tepelerinde bir şeyleri taşıyor gibi. Aynı böyle bir görsel var fincanınızda. Ağırlıkları atmamızın zamanı geldi bence. Bir şeyleri hayatımızdan atacağız Allah'ın izniyle. Tepemizde böyle değerli değerli oturmasınlar ve olaylar ya da kişiler, kimse bu artık. Ve dişleriniz çok çürük arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim, dişleri görüyorsunuz. Dizili bir diş gibi düşünün. Çarpık çurpuk dişler var burada. Şimdi dişler genelde aileyi gösterir. Anne tarafı, baba tarafı gibi böyle bir ayırırız biz. İşte burada dişlerinizle alakalı belki kuzenler konuları ortaya çıkabilir. Kuzenlerinizle ilgili, kardeşlerinizle alakalı böyle aile içinde bazı ayrışmalar, tartışmalar olmuş olabilir. Bunları çok fazla kafaya takabilirsiniz. Bu konuları e, gündeme getirebilirsiniz. Boynunuzda bir kolyenin olması, kolye sorumluluktur aslında. Mesleki anlamda eğer bir meslek edindiyseniz bir kariyerdir, kariyerde yükselmektir. Statü kazanmak, değer kazanmak, terfi etmek, kıdem almak, rütbe almak gibi gibi düşünün. Böyle bir durum ama sorumluluktur bu. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir de kılıç çıkmış arkadaşlar. Aynı böyle bir Hazreti Ali'nin kılıcı gibi E, çift başlı böyle bir zülfikar çıkmış burada. Bu da arkadaşlar e, bazı şeyler canınızı acıtabilir. Birilerinin söylemleri canınızı acıtabilir. Fakat sizin de söylenecek sözleriniz mutlaka vardır. Cevabını verebilecek kapasitedesiniz ama birazcık daha bu ara özellikle sabır çalıştırmanızı isteyeceğim. Gökyüzü birazcık hareketli. O yüzden şimdi söylediğiniz laf e, unutulmaz, çok acı bırakır e, karşınızda böyle söylediğiniz laf derin yaralar kişiyi. Böyle bir sabırlı olun bakalım. Kılıç söylemlerdir, kılıç güçtür, kılıç iktidardır, kuvvettir. İnşallah kuvvetli olacağınız bir döneme geçiş yapın bakalım. Ve burada ağzınızda bir piponun olması, böyle bir dumanlar çıkıyor pipodan. Bu keyif almayı gösterir. Tabii ki sağlığa zararlı, tavsiye etmiyoruz tabii ki e, tütün sağlığa zararlı. Ama burada piponun olması zevk almak, böyle bir haz duymak, bir şeylerden zevk almak vardır ya, onu yaşayacaksınız. Demek ki onu gösteriyor bize. O anlama gelir. Ve burada kocaman bir kuş var, kursağı dolu, nasibiyle, kısmetiyle, talih kuşu diyelim biz buna. İnşallah talih kuşunu hayatınıza çekeceksiniz, çekeceksiniz. Ben buna inanıyorum sevgili dostlarım. Çünkü e, şunu söylemek istiyorum. Nasibinizi, kısmetinizi açmak için dün e, size bazı e, şeyler vermiştim. E, numaralar vermiştim. Onları unutmayın bakalım. Her zaman söylüyorum, beş iki sıfır iki beş rakamlarını yazıyorsunuz bir kağıda. Mutlaka sizde bulunsun. E, para akışınız hızlansın. E, onu söylemek istiyorum. Ve e, bir de e, şöyle söyleyeceğim. Şans ve mucizeler için de yedi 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 yazıyorsunuz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Alacaklarınızın gelmesi için yedi dört bir e, yazıyorsunuz. Bu rakamlar da önemli. beş iki sıfır beş paranın, e, yedi dört bir alacakların gelmesi anlamında, yedi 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 de zaten e, mucizelerin gelişi. Kırmızı bir kaleminiz varsa bileğinizin iç kısmına böyle yazabilirsiniz. Ben dövmesini yaptırdım tabii ki. E, siz e, kırmızı bir kalem varsa yazabilirsiniz bu rakamları. Arkadaşlar burada hani e, ben sizi bekliyorum. Sizin ne söyleyeceğiniz çok önemli dediğiniz biri olabilir hayatınızda. Bir gel bakalım, fikrini söyle, fikrini beyan et. Ben de ona göre bir hayatıma e, bir rota çizeceğim, bir güzergah belirleyeceğim der gibi. Böyle bir yolun ucunda bekliyorsunuz, uzun uzun bir bekleyiş, uzaklara bakmak gibi diyelim biz bunu. Şimdi bu kişi Sizin hayatınızda belki çok önem arz etmiş olabilir. Belki çok değer vermiş olabilirsiniz. Fakat aranızda bir açıklık, şöyle bir ara oluşmuş olabilir. Bazı problemler yaşanmış olabilir. Bunun için birazcık daha bir süreniz var. Üçlü vakit gibi. Örneğin üç gün, üç hafta, üç ay gibi bir süre veriyor burada. Böyle bir tekrardan yan yana gelmek, konuyu tekrardan bir ele almak ya da ilişkiyi tekrardan bir masaya yatırıp neşter vurmak, böyle bir durum var burada. Bunu gösteriyor bize. Siz beklemedesiniz, onu e, görebiliyorum. Ve burada bir ceylanın çıkması. Ceylan zaten e, görselliktir. Ceylan güzelliktir. Bir olaydaki o güzelliği yakalamak, kendinizdeki o güzelliği keşfetmek, güzellik, estetik konuları çok çok önemli olabilir sizin açınızdan. Bunu gösteriyor bize. Endamınızla, yürüyüşünüzle, duruşunuzla gittiğiniz yerde de dikkat çekiyorsunuz. Bana bunun sinyallerini veriyor fincanınızın içi. Evet, hızlı hızlı anlatıyorum ki çok vaktinizi almamak adına arkadaşlar. Böyle anlatırken kem küm etmeyi sevmiyorum. Ve burada bir de kaynayan bir çaydanlık düşünün. Çaydanlığın içerisinde artık e, o suyun fazla kaynaması sizi rahatsız mı etti? Birilerinin söylediklerini içinize attınız, sonradan mı fokurdamaya başladınız, kızmaya başladınız bilemeyeceğim ama burada artık çay demlendi. Biraz böyle bir de hayattan keyif almak lazım. Biraz da güzel pencereden bakmak lazım, öyle değil mi? İşte burada çaydanlık demlendi. Artık bardağa dolma zamanı geldi. Keyifli günler hepimiz için var. Çünkü burada kahkaha atan bir yüzünüz var. Onu gösteriyor. Ve burada sanki bir de arkadaşlar Kıbrıs'ın haritası gibi bir harita çık, e, çıkmış. Bu da yeni yerler keşfetmek, yeni yerlerle irtibat kurmak, belki uzak diyarlardan birileriyle tanışmak, iletişim kurmak, bunları gösteriyor bize. Bir yurt dışı hikayeniz olabilir, olabilir. Gelinlikler içinde etekler böyle uzun, duvak uzun, muhteşem bir görsel çıkmış. Eğer kızınız varsa ya da gelinimiz de kızımız tabii ki, böyle bir e, nasıl diyeyim, kucaklaşıyorsunuz adeta. E, gelin olacak bir kızınız varsa şimdiden hayrınıza olan mutlu evlilikler olsun, ne diyelim. Ve burada <coughs> elbise var üzerinizde arkadaşlar. Elbiseye bembeyaz bir elbise fakat bir leke var sanki. Elbisede bir leke var. Leke gözüküyor. Biri tarafından e, nasıl diyeyim, biri tarafından Bir iftira, bir yalan, bir çamur, bir entrika, bir kumpas, böyle bir şey yaşadınız mı? Çünkü elbisenizi çıkarmaya çalışıyorsunuz ve elbisenizde bir tane leke var. Allah muhafaza, Allah korusun. Kimsenin dedikodusuna, iftirasına uğramayalım. İftira atmak kadar e, sakıncalı bir şey yok herhalde. İnsanlara iftira atmak, yalan yere e, bir şeylerini ortaya atmak iyi bir şey olmuyor, olmaz herhalde. Olmayacaktır. Ve burada bir de arkadaşlar Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si, Hatay'ın H'si, Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si. Burada gözlerinizi fal taşı gibi açmış, bu harfler adınızda veyahut da soy isminizde varsa gözlerinizi açmış kalabalık bir topluluğa bakıyorsunuz. Bunlar ne yapıyor acaba? Ne yapmaya çalışıyor? Der gibi böyle bir meraklı meraklı bakıyorsunuz. Bu aralar böyle meraklı bir e, tarafınız var. İnşallah merak ettiğiniz konular e, sizin gözünüzün önüne patır patır gelir. Dedektif olmaya bile gerek yok. Bazı şeyleri kendi kendinize çözebiliyorsunuz maşallah. Evet, şöyle bir de tabağımıza bakalım. Her gün büyük fincan falı bakıyorum arkadaşlar. Sizin niyetinize süre olarak aynı eşit tutmaya çalışıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi hani e, bir şeyin kapağını kapatırız da e, şimdi üstünü kapattığım şeylerin, unuttuğum şeyleri ikide bir de bana hatırlatmayın diyebilirsiniz. Yani ben unutmuştum, o kapağı kapatmıştım. İkide bir de bana aynı şeyleri e, anlatıp aynı yerden vurmaya çalışmayın diyebilirsiniz birilerine karşı. Burada onu gösteriyor bize aslında. Bir taraftan da kocaman bir çiçek buketinin olması, bir teklif almak, bir tanışmak, teklif almak. Çiçek güzeldir zaten. İlla teklif için çiçek almayız arkadaşlar. E, komşum ara sıra güller getiriyor masamı, şenlendiriyor. Yani illa teklif almıyoruz. Böyle bir e, nasıl diyeyim, çiçek içimizi açan, sevindiren bir durum değil midir? Aynı böyle düşünmek lazım. İçinizi mutlu edecek, sizi mutluluğa gark edecek güzellikler yaşarsanız kocaman bir çiçek demeti bunu anlatır. Ve burada bir yılanın ortadan bölünmesi. Hani yılanın başını küçükken e, ezeceksin derler ya, nasıl bir sözse, nasıl bir acımasızca bir söz. İşte burada yılanın ortadan bölünmesi var. Ben şifalanmak istiyorum ama ruh eşimle birlikte şifalanmak istiyorum. Eşimle birlikte, konuştuğum kişiyle beraber, aşkımla, duygularımla, sevdiğimle falan filan böyle bir durumunuz var. Fakat burada bir kopuş yaşamışsınız. Bir kopuş var. Yılan ortadan kopmuş. Yılanın olması başlı başına tamam bir şifalanmadır, bir iyileşmedir. Fakat bir şeyler koptuysa kendinizi zorlamanın anlamı yoktur.
Bir şeyler olmamıştır. Rabbim gösteriyordur belki. E, mutlaka öyledir. Bunu anlatmak istiyorum. Bir şeyler bittiyse e, tekrardan tekrardan denemenin size bir faydası olmaz. Kaderiniz, yüzünüz aydınlığa doğru bakıyor zaten. Ferahlık, gülümseyen de bir yüzünüz var. İnşallah yeni insanlar, yeni hayatlarla birlikte yola devam edersiniz diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir de bakalım kartlarımız bugünün anlam ve önemine dair ne anlatacak bize? Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi paralarla ilgili finansal konularda beklediğiniz var. Ben bir işte çalışıyorum ama bu iş beni mutlu etmiyor. Her gün kafamda şimşekler çakıyor. Bir şeyler yapmak istiyorum. Ya terk etmek ortamı, bırakmak istiyorum ama güveneceğim dalım yok da diyebilirsiniz. Ama burada diyor ki merak etme. Çift nasip, çift kısmet gelecek karşına. Yani içini yakan, içini sıkan, böyle hani boğuluyorum der gibi oluruz ya bazen. Böyle durumlar yaşanmış olabilir. Aile huzurunuzu etkileyen bazı sıkıntılar da yaşıyor olabilirsiniz. Ama şunu söylemek isterim. Burada kesinlikle ve kesinlikle sadece şunu anlatacağım. Kafanız çok karışık. Elektrik kablolarının böyle bir her yere dağılması gibi diyelim. Her yere dağıldım. Ne olduğunu bilmiyorum. Acıyla e, gark oldum. Acıyla bütünleştim. Artık ben mutluluğun ne olduğunu da unuttum diyorsunuz. Şimdi bırakalım artık öflemeyi, püflemeyi. Burada güzel şeyler olacak. İçimizi yakan olay herkesin oluyor arkadaşlar. Sadece sizin değil. Hepimiz o yollardan geçiyoruz. Hiç önemli değil. Ama şunu söylemek isterim. Burada yeni bir civciv yavrunun çıkmış olması bize hani ümidimizin bittiği bir yer vardır ya, artık benim hayalim yok, kalmadı dediğiniz noktada, işte bu noktada bir doğumdan bahseder. Üzerinizdeki o heyecan gitmiştir belki ama tekrar bir heyecanın başlaması gibi diyebilirim. Ben buna ve şunu anlatacağım arkadaşlar. Hani bazen dört beş parçaya bölünürüz. Birilerini mutlu etmek adına, iyileştirmek adına, hadi her şey güzel olsun, iyi olsun diye. Fakat hem paranızı hem duygularınızı korumayı öğrenin bakalım. Bir şeyleri sağlam sağlama, böyle sağlama yapmak gibi düşünün. Bir problemde sağlama yaparız ya bitirdikten sonra işlemi. Aynı böyle bir durum var burada. Bir şeyleri sağlamlaştırmanız lazım. Ve burada içime öyle bir şeyler oturdu ki bu acıyı ben nasıl unutacağım, bu yaptığınız hakaret gibi bunu nasıl unutacağım derken birdenbire yıldızların tepenizde gezinmesi şansı ve uğurlu gelecek bazı olayların yaşanacağını anlatır. Önemli olan dünyaya bakış açınızı değiştirmektir. Bakın küreyi önünüze almış bakıyorsunuz.
Karanlık olabilir. Ay sizi öyle bir aydınlatır ki gecenin karanlığında o perdeler, o karanlık perdeler kalkar. Nasıl, niçin kalkacak? Çünkü siz donanımlısınız, bilgilisiniz. Hayat size o kadar çok şey öğretmiş ki, bir şeyleri o kadar güzel sentezleyebiliyorsunuz ki içinizde yaşamınızı alabiliyorsunuz. Ve burada e, belki de yeni evlisiniz, bir bebek istiyorsunuz. Allah e, nasip etsin. Belki de birkaç yıllık evlisiniz, bebek tedavisi ya da bir torun istiyorsunuz. Böyle bir sürpriz bir e, haber alabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Ama burada çifte murada ermek böyle bir şey arkadaşlar. Harikasınız. İki tane çam ağacı çıktı. Belki de iki evlat var. İki evlatla alakalı kaygılısınız. Okurlar mı, meslek sahibi olurlar mı, evlenirler mi gibi gibi ya da iki kardeşsiniz. Böyle kaygılar var evin içinde. Merak etmeyin. Siz iki tane kılıç gibisiniz. Siz iki tane güç gibisiniz. Bunu gösteriyor bize ve ne olursa olsun bizim içimizi yakan olaylar bile olsa biz yıldız gibi parlamayı biliriz. Işığımızla, enerjimizle, auramızla gideriz. Ortamları böyle bir yakar geçeriz, öyle değil mi? İşte burada koç çıkmış arkadaşlar. Şimdi koç liderdir, önden gitmeyi sever ve e, şunu söyleyeceğim, e, lider gitmeyi sever, bazen de inatçıdır. Siz de bazen böyle inat ediyorsunuz. Olmayacak şeylerin, olabilitesi olmayacak şeylerin peşini bırakalım. Mantık çerçevesinde aklımızı mantığımızı kullanarak, duyguları şöyle bazen bir kenara atarak bir şeyler başarmaya çalışalım el birliğiyle. Basamak basamak ilerliyorum. Bir şeyler kolay olmuyor hayatımda. Hangimizin kolay oldu ki? elli iki yaşındayım, halen çalışıyorum arkadaşlar. Ne yapalım ayakta durmak için? Ekmeğimizi kazanmak, kimseye muhtaç olmamak, ihtiyaç sahiplerine destek olmak, gücümüz yettiğince bunlar için savaşıyoruz. Başka ne olacak? Onun için şöyle söylemek istiyorum. Küçücük dağları büyük dağlar haline getirmeyin. Küçücük sıkıntıları büyük sorunmuş gibi bir hale getirmeyin. Derdi, sıkıntıyı, gamı, kederi kendinize arkadaş edinmeyin. Derdinizi, sıkıntınızı gidin bir suya anlatın ama kimseye anlatmayın. O yüzden size bir gökkuşağı müjdesi verebilirim. Rengarenk bir döneme geçiş, dileklerin kabul olduğu, huzura ve mutluluğa eriştiğiniz muhteşem bir enerji diyebilirim size. Çünkü siz güzel bir insansınız, güzel bir ailesiniz. Sevgi dolu sıcacık ışığıyla etrafı aydınlatan kocaman bir ağaç gibisiniz. Aşkla, şevkle hareket edebilecek kadar da güçlü bir yapınız var, hayalleriniz var.
Hayallerim gerçek olur mu Sevim abla diyebilirsiniz. Neden olmasın ki? Neden? Olanların bizden ne farkı var? Ve bakın burada bir at çıktı, muradınıza erersiniz. Duygularınızı har vurup harman savurmayın. Duygularınız en kıymetli hazineniz aslında. Duygularınız paradan daha kıymetli. Duygularınız tarumar edilince toparlanması öyle kolay olmuyor tabii ki. Çünkü gözyaşı dökersiniz. Canınız acır. Ama burada bir toparlanma süreci var ki e, aşkla hayata tekrar tutunacağınız, mutlulukların da bol olduğu bir gününüz, yılınız olsun ne diyelim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı yazabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Ee, bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Orayı da takipte kalın. üç kişiye her hafta özel açılım hediye veriyorum. Hem YouTube'u hem Instagram'ı takip edenler arasından üç kişiye bol bol mesaj yazın arkadaşlar. Sizi fark edeyim orada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.